Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri gerektiren problemlerle ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, bir yardım kampanyası için ihtiyaç duyulan paranın birinci gün iki bölü on beşi, ikinci gün üç bölü beşi toplanmıştır. Buna göre bu iki günde ihtiyaç duyulan paranın kaçta kaçı toplanmıştır diyor. Arkadaşlar ne yapacağız? İkisini toplayacağız. Paydaları eşit değil. Burayı neyle çarpıyorum? üç ile çarpıyorum. iki bölü on beş artı üç kere üç dokuz bölü on beş. dokuz iki daha ne yapar arkadaşlar? on bir bölü on beş. E, duyulan paranın kaçta kaçı toplanmıştır diyor arkadaşlar. on bir bölü on beşi toplanmıştır. Ne kadarı kalmıştır deseydi arkadaşlar. on beş bölü on beşten on bir bölü on beşi çıkartmamız gerekecektir. İkinci sorumuz, yirmi gigabaytlık bir dosyanın önce sekiz tam bir bölü üç gigabaytı ardından altı tam beş bölü dokuz gigabaytı indirilmiştir. Buna göre dosyanın tamamının indirilmesi için kaç gigabaytlık bölüm kalmıştır diyor. Yani kalan kısmı soruyor arkadaşlar. Önce burayı üç ile genişletmem gerekiyor. Çünkü bunun paydası dokuz, bunun paydası üç. altı tam beş bölü dokuz artı sekiz tam üç bölü dokuz. üç ile genişlettim arkadaşlar. altı, sekiz daha ne yapar? on dört. on dört bölü beş, üç daha sekiz bölü dokuz. Şimdi yirmi gigabayttan on dört tam sekiz bölü dokuzu çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. yirmi gigabayt yerine on dokuz gigabayt dokuz bölü dokuz yazıyorum. Eksi on dört gigabayt sekiz bölü dokuz yazıyorum. Bunu niye yazdığımı söyleyeyim arkadaşlar. Şu on dokuz gigabayt, şurası da bir gigabayt, on dokuz bir daha yirmi yapıyor. Sadece burada kolay çıkarabilmek için şurada bölü dokuz olduğu için burayı da dokuz bölü dokuz şeklinde yazdım. on dokuzdan on dört çıkarsa ne kalır? beş tam. dokuzdan sekiz çıkarsa bir bölü dokuz kalır. beş tam bir bölü dokuz doğru cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz, bir çiftliğin deposundaki suyun beşte, on beşte ikisi bahçenin sulanması için, üçte biri evin ihtiyaçları için, beşte ikisi ise hayvanlar için kullanılmıştır. Buna göre son durumda depodaki suyun kaçta kaçı kalmıştır diyor. Şimdi bunları toplayacağız arkadaşlar. Bunun paydası on beş. Bunu beş ile genişleteceğim. Bunu üç ile genişleteceğim. iki bölü on beş artı beş ile genişletirsem ben burayı beş kere bir beş, beş bölü on beş Artı burayı da üç ile genişletirsem altı bölü on beş. Şimdi altı, beş daha on bir e, arkadaşlar. iki daha ne yapar? E, on üç bölü on beş. Şimdi bu kullanılan su miktarı bize diyor ki kaçta kaçı kalmıştır? Tamamı on beşte on beş, on beşte on beşten on üç bölü on beşi çıkarırsam eğer on beşten on üç çıkarsa iki bölü on beş kalmıştır. Doğru cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz bir top kumaşın beş bölü on sekiz ile pantolon, bir bölü altısı ile gömlek, geriye kalan kumaşın tamamı ile de etek dikilmiştir. Buna göre etek için kullanılan kumaş tüm kumaşın kaç katıdır? Kaçta kaçıdır? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız. Bunun paydası on sekiz. Burayı neyle genişletiyorum? üç ile genişletiyorum. beş bölü on sekiz artı üç bölü on sekiz, beş üç daha sekiz bölü on sekiz. Şimdi arkadaşlar e, geriye kalan kumaş dediği için tamamı on sekizde on sekizdir. sekiz bölü on sekizini çıkarırsam geriye kalan kumaş yani on bölü on sekiz kalır. on bölü on sekiz ne yaparım? iki ile sadeleştiririm. beş bölü dokuzu kalmıştır diyebilirim. Doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz. Bir koşu yarışına katılan Yasemin parkurun yedi bölü on ikisini tamamlamıştır. dört kilometre daha koşsaydı yarışı dörtte üçünü tamamlamış olacaktı. Buna göre bu koşu parkurunun toplam kaç kilometredir demiş. Şimdi arkadaşlar şimdi bunun paydası on iki. Bunu da on iki yapmak için üç ile genişletiyorum. üç kere üç dokuz bölü on iki. yedi bölü on iki ile dokuz bölü on iki arasında, bakın şurada yedi ile dokuz arasında iki birimlik bir fark vardır. Bu da kaç kilometreye denk geliyormuş? dört kilometreye denk geliyormuş. dördü ikiye bölersem eğer arkadaşlar, kutu olarak düşünürseniz her bir kutunun değeri ikiymiş diyebiliriz. Tamamı on iki tane kutu olduğu için on iki çarpı iki, o da ne yapar? yirmi dört yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuz, Arda'nın boyu bir tam dokuz bölü yirmi metredir. Kardeşinin boyu ise Arda'nın boyundan bir bölü dört metre daha kısadır. Buna göre Arda ile kardeşinin boyları toplamı kaç metredir? Şimdi arkadaşlar e, bakın bunun paydası yirmi. Bunu neyle genişletiyorum? beş ile genişletiyorum. beş bölü yirmi yaptım. Bu kadar kısa dediğine göre arkadaşlar bir tam dokuz bölü yirmiden neyi çıkarıyorum? Pardon. Silelim.
Evet, bir tam dokuz bölü yirmiden beş bölü yirmiyi çıkararak neyi bulacağım? Kardeşinin boyunu bulacağım. bir tam, burada bir tam aynen kalır. dokuzdan beş çıkarsa dört bölü yirmi. Bu kardeşinin boyu arkadaşlar. Şu da Arda'nın boyu. İkisinin toplamını istiyor. Şuraya toplayalım. bir tam dokuz bölü yirmi artı bir tam dört bölü yirmi. bir tam bir tam daha iki tam dokuz dört daha on üç bölü yirmi yapar. iki tam on üç bölü yirmi doğru cevabımız C şıkkıdır. Berna bir filmi yirmi beş bölü yirmi beşte on iki saat izledikten sonra mola vermiştir. Molanın ardından bir tam bir bölü beş saat daha izleyerek bitirmiştir. Berna filmi izlemeye başladığında başlayıp bitirdiği ana kadar toplam iki saat geçtiğini fark etmiştir. Buna göre Berna film arasında kaç saat mola vermiştir diyor. Arkadaşlar ne yapacağız? Şu ikisini toplayıp iki saatten çıkartmamız gerekiyor. Ee, ne yapabiliriz? Önce şurayı tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. beş kere bir beş, bir daha altı bölü beş. Bunun paydası yirmi beş ise bunu da beş ile çarparak yirmi beş yapalım. altı kere beş otuz bölü yirmi beş. Şimdi arkadaşlar on iki bölü yirmi beş, otuz bölü yirmi beş toplayacağız. otuz bölü yirmi beş artı on iki bölü yirmi beş. Ee, buradan otuz, on iki daha ne yapar? kırk iki bölü yirmi beş. Kaç saatti? iki saat sürmüştü. iki saatten kırk iki bölü yirmi beşi çıkaracağız arkadaşlar. Pratik çıkaralım. iki ile yirmi beşi çarparsam elli, kırk ikiyi çıkarırsam sekiz bölü yirmi beş kalır. Doğru cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuz, aşağıda iki kenarının uzunluğu verilen üçgen biçimindeki bir bahçenin etrafına çit çekilmiştir. Toplam e, peki ne kadar çekilmiş? E, toplam yirmi beş metre çit kullanıldığına göre bahçenin verilmeyen kenarının uzunluğu kaç metredir demiş. E, üçgen biçiminde bahçenin etrafına çit çekilmiş. Bir sıradan bahsediyor herhalde arkadaşlar. Şimdi burada ikisini toplayacağız. Neyden çıkaracağız? yirmi beşten çıkartmamız gerekiyor. Şimdi bunun paydası on iki, bunun paydası altı. Bunu iki ile genişletiyorum. Burası ne olacaktır? on iki tam iki bölü on iki. on iki, sekiz daha yirmi. beş, iki daha yedi bölü on iki. yirmi tam yedi bölü on iki. yirmi beş tamdan şuraya yazalım. yirmi beş tamdan yirmi tam yedi bölü on ikiyi çıkaracağız arkadaşlar. Bu sefer yirmi beş tam yerine ne yazıyorum? yirmi dört tam on iki bölü on iki. Bakın önceki sorularda da bu yöntemi uygulamıştım.
E, ideal bir yöntem, siz de öğrenebilirsiniz. yirmi dört tam on iki bölü on ikide bir tam toplanınca ne yapıyor? yirmi beş tam yapıyor. yirmi dört tamdan yirmi tam çıkarsa dört tam kalır. on ikiden yedi çıkarsa beş kalır. beş bölü on iki. dört tam beş bölü on iki doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Diğer sorumuz, dokuzuncu sorumuz. Aşağıda stadyumda bir tam üç bölü dört metre boyundaki bir futbolcunun e, karşılıklı iki e, ışıklandırma dolayısıyla aynı doğrultuda oluşan iki gölgesi gösterilmiştir. E, iki farklı gölgenin uzunlukları futbolcunun boyunun e, iki bölü üçü ve üç bölü yedisi kadardır. Gölgeler arası bir bölü iki metrelik bir boşluk bulunduğuna göre gölgelerin uç noktaları arasındaki mesafe kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar burada ben çarpma işlemi yaptım. Çünkü kesrin kesri bulunurken çarpma işlemi yapılır. Eğer siz bu soruyu toplamayla çözerseniz açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi dört kere bir dört, üç daha yedi bölü dört. yedi bölü dördün iki bölü üçünden, yani aslında çarpma işlemi arkadaşlar altıncı sınıf konusu. Buradan iki ile dördü sadeleştirdim. yedi bölü altı yaptık. Ee, ve yedi bölü dördün üç bölü yedisi, burada da yedileri sadeleştirip üç bölü dört bulduk. Şurası üç bölü dört olsun. Şurası da yedi bölü altı olsun. Bu üçünün toplamını soruyor bize. yedi bölü dört, pardon yedi bölü altı artı üç bölü dört artı bir bölü iki. Ee, bunu iki ile, bunu üç ile, bunu altı ile çarpıyoruz. iki kere yedi on dört bölü on iki. üç kere üç dokuz bölü on iki artı altı bölü on iki. on dört, altı daha yirmi arkadaşlar, dokuz daha yirmi dokuz bölü on iki yapıyor. Ee, yirmi dokuz bölü on iki de nedir arkadaşlar? Ee, yirmi dört gibi düşünsek iki tam dört bölü on iki yapar. Pardon, iki tam beş bölü on iki yapar. iki tane on iki yirmi dört, beş daha yirmi, yirmi dokuz. iki tam beş bölü on iki. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. onuncu sorumuz. Aşağıda yere paralel bir çamaşır ipi verilmiştir. E, bu çamaşır ipi tam ortasından kısa kenarına paralel olacak şekilde ikiye katlanarak asılan dikdörtgen biçimindeki bir havlunun ucunun zemine olan uzaklığı şekilde gösterilmiştir.
Çamaşır ipinin yerden yüksekliği bir tam iki bölü beş metre olduğuna göre havlunun uzun kenarının uzunluğu kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, şurası bir tam iki bölü beşmiş. Şunu şöyle yazalım. beş kere bir beş, iki daha yedi bölü beş. Bunu da üç ile genişletelim arkadaşlar. üç kere yedi yirmi bir bölü on beş. Şimdi normal e, direğin uzunluğundan şu mesafeyi çıkarırsam havlunun kenar uzunluğunun yarısını bulurum. Çünkü ikiye katlanmış halde denilmiş şurada. Ee, evet. ikiye katlanarak asılan dikdörtgen biçiminde demiş. yirmi bir bölü on beşten arkadaşlar on bir bölü on beşi çıkarıyorum. yirmi birden on bir çıkarsa on bölü on beş kalıyor. on bölü on beşten iki tane varmış arkadaşlar. on bölü on beş artı on bölü on beş tam ortadan katlanmış. Ne yapar? yirmi bölü on beş yapar. yirmi bölü on beş, beş ile sadeleştirelim arkadaşlar. beşe bölersem dört, beşe bölersem üç. Peki dört bölü üç nedir? bir tam bir bölü üç yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle toplama ve çıkarma ile ilgili problem çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.